Geçmişe bakıldığı zaman insanların kitleler halinde ölümüne neden olan salgın hastalıkların hiç eksik olmadığı görülmektedir. Salgın hastalıklarla savaşlardan daha çok insanların ölmesine neden olurken güçlü ülkeler bu durumu biyolojik silah olarak kullandığında da rastlanmaktadır. Peki insanlık tarihine geçen salgın hastalıklar nelerdir? İşte insan nüfusunu büyük oranda etkileyen salgın hastalıklar. İlk hastalığımız veba. Veba, Orta Çağ Avrupa'sının yok olmasına neden olan veba, yaygın bilinen adıyla kara ölüm, aslında bir Çin kaynaklı bir hastalıktır. İnsandan insana geçmeyen ancak hayvandan, fare gibi hayvanlardan insana geçen veba, Moğolların her yeri işgal edip yok ettiği, yakıp yıkarak ülkeleri ele geçirdiği dönemde vebadan ölen askerlerin mancınıklarla kefeye atmasının ardından da tüm Avrupa'da yayılmasına neden olur. 1347 yılında gerçekleşen bu hadise, Kefe'nin Cenevizlerin elinden aldığı ve ticari ehemmiyet olan bir liman kentidir. Cenevizlerin gemilerine bulaşan veba buradan Avrupa'ya giderek hastalığı tüm Avrupa'yı yok etmesine neden olur. Moğolların 1347 yılında gerçekleştiği bu hareket tarihte ilk biyolojik savaş olarak geçer ve Avrupa'nın %40'ının ölmesine neden olur. 2. Sıtma. İlk kez Antik Mısır'da görülen sıtma hastalığı kitleler halinde ölümlere neden olur. Kirli su kaynaklarıyla beslenen sineklerin insanlarla temasa geçmesiyle yayılır. Antik çağdan 20. yüzyıla kadar kitleler halinde milyonlarca kişinin ölmesine sebep olur. Birinci Dünya Savaşı'nda Rus ordusuna hızla yayılan sıtma 60 bin Rus askerinin, 1934 yılında Cendoya'da 100 bin kişinin, 1938 yılında Brezilya'da 14 bin kişinin, 1942 yılında Mısır'da 12 bin kişinin ölmesine neden olmuştur. İlkel koşullarda yaşayan ve hayatlarını sıtma hastalığından muhafaza etmeye çalışan halk, yataklarının yanlarına su dolu kovalar koyarak sineklerin suya yapışmasını sağlayarak kendilerinden uzak tutmaya çalışmışlardır. 3. Kolera. Tarihteki en büyük kıyımlardan biri de kolera hastalığıdır. Neden kaynaklı olduğu çok uzun yıllar sonra tespit edilse de hala dikkate alınmadığı için birçok kişinin ölümüne neden olmaya devam etmektedir. 1950 yılında içme sularının pis olmasından kaynaklı olarak kolera hastalığı Hindistan'da meydana gelmektedir. Hindistan'ın kutsal kabul ettiği ve ölü yakmasından da kişisel temizliğe kadar her işini yaptığı Ganj Nehri'nde tüm dünyaya yayılmıştır. Rusya, Afganistan ve muhtelif Avrupa ülkelerine yayılarak milyonlarca kişinin ölmesine neden olmuştur. Günümüzde bakılacak olursa Ganj Nehri'nin suyunun kirlilik oranı normalin çok üstünde olmasına rağmen kutsal sayıldığından dolayı hala birçok şey için kullanılmaya devam edilmektedir. 4. İspanyol gribi. 1918-1920 yıllarında ortaya çıkan ve 50 ila 100 milyon arası kişinin ölmesine neden olan hastalık, o günün koşullarında sağlık sektörünün gelişmediği göz önüne bulundurularak hastalığın önüne geçilmeyerek tüm dünyaya yayılmasına neden olmuştur. Birinci Dünya Savaşı'nın vuku bulunduğu ve o yıllar savaşın seyrini değiştirdiği ve hatta bitmesine de vesile olduğu bazı bilim insanları tarafından savunulmaktadır. 5. Corona virüs. İlk kez 2000'li yıllarda başında görülen bu mutasyona uğrayarak son halini alan ve yeni tip Covid-19 virüsü ilk kez Çin'in Wuhan kentinde görülerek binlerce insanın ölümüne sebep olmaktadır. İlk belirtileri basit bir soğuk algınlığı ve grip gibi olan virüs ileriki düzeylerde iç organların işlevini yitirmesine neden olarak ölüme kadar götürebilir. Bazı bilim insanları bu virüsün insan eliyle bu hale getirilebileceğinin tezini savunmaktadır.